Arkadaşlar ben Kripto Destek kanalından Oğuz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sürekli bu şekilde videolarımız gelmeye devam edecektir ve bizlere bir katkınız olur sevgili dostlarım. Kanalımda yapmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir dedikten sonra arkadaşlar Shiba Inu coin'imizde bir yakım oranında %785 bir artışla alakalı bir haber görüntüledim ve hemen sizlere ulaştırmak istedim arkadaşlar. Kripto para dünyasının yakımı ve balina haberleriyle gündeme gelen Shiba Inu'nun yakım oranı bu kez %785 oranında arttı. Ölü cüzdanlara 1.2 milyardan fazla SHIB gönderildi denmiş sevgili dostlarım. SHIB yakım oranı artmaya devam ediyor. Shiba Inu yakımları artmaya devam ediyor. Shiba Burn web sitesine göre Shiba Inu'nun yakım oranı son 24 saatte önemli ölçüde arttı. Shiba Burn'un Twitter hesabındaki paylaşımına göre bir işlemde 519 milyon 456 bin adet SHIB yakıldı. Yani ölü cüzdana gönderilmiş sevgili dostlarım. Web sitesine göre SHIB yakım oranı %785 oranında artış gösterirken 573 milyon SHIB ölü cüzdanlara gönderildi denmiş. Shiba Inu topluluğunun SHIB yakma konusunda isteği sebebiyle geçtiğimiz hafta ölü cüzdanlara da 1.2 milyardan fazla SHIB gönderilmiş sevgili dostlarım. Bu çok çok iyi haber. Yani ölü cüzdan ne demek oluyor arkadaşlar? Bunun hiçbir şekilde alımı, satımı, hiçbir şeyi yok sevgili dostlarım. Yani bildiğiniz yakma diyoruz işte biz buna. Hani cüzdanda durarak sabit duruyor ve arzda, dolaşımda olmuyor. Dolaşımda olmayınca da coin'in değeri artıyor sevgili dostlarım. Shiba Inu baş geliştiricisi Satoshi Kusama büyük Shiba Inu yakımlarının gerçek bir topluluk çabası olduğunu dile getirdi. Kusama ekibin birçok düzeyde buna yönelik çalıştığını aktardı denmiş. Sevgili dostlarım, özellikle Shib Army ordusu biliyorsunuz. Shib Army grubu Twitter'da çok aktifler sevgili dostlarım. Gerçekten hani ileriye taşıma konusunda bu sene değil belki seneye 1-0 silebilir mi? Amaçlara şu an o sevgili dostlarım. An itibariyle Shiba 4-0 12-32'den işlem görmekte. 3-0'a düşürebilirler mi? Çok çok büyük bir başarı olur. Biliyorsunuz ATH'ını söyleyeyim hemen sizlere. 4-0-87'leri görüp ondan sonra düşmüştü sevgili dostlarım. Elimde Shiba coin tutuyorum sevgili dostlarım ben de. İlerisi için yani güvendiğim tek meme coin'i diyebilirim şu anda. Orta vadede. Yine uzun vadede çok fazla tutacağımı söyleyemem sizlere, bilginiz olsun sevgili dostlarım. Her zaman söylüyorum. Dediğim gibi kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi kararınızı kendiniz verip işlem sağlayabilirsiniz. Bir haberle sizlere bu haberi tanıtmak istedim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Umarım girmiş olduğunuz coin en az 10x olur. İyi günler diliyorum.